Öncelikle selam ediyorum. Birkaç hafta önce görmüş olduğum kabri sizlere göstermek istiyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şöyle Horasan Eri, binlerce isimsiz kahramanlardan sadece biri. Bu toprakların yoğrulmasında, Anadolu ruhunun oluşturulmasında ve bu topraklara İslam'ın aşılanmasında Hoca Ahmet Yesevi ve onun yetiştirdiği talebelerinin ve bu gelenekten beslenen öncü şahsiyetlerin kurucu bir rolü vardır. Anadolu'da, Balkanlarda herhangi bir yerde karşınıza çıkabilecek birçok Horasan ereni görebilirsiniz. Anadolu'nun dört bir tarafının işgal altında olduğu zamanlarda bu topraklarda yaşayan toplumun benliğini, kimliğini koruyabilmesi ve işgalleri püskürtebilecek bir kurucu irade gösterebilmeleri hususunda çok önemli bir rol oynamıştır bu kurucu şahsiyetler. Anadolu'nun İslam'a ev sahipliği yapacak o atmosferinin mayasını yoğurmuşlardır. Mesela şurada hemen Muhammed Çelebi Sultan diye bir mübareğin kabri var. Hemen mesela burada da Muhammed Burhanettin bin Muhammed Eğirdiri var. Yani burası Isparta Eğirdir. Her yerde karşınıza çıkabilir. Ve tabii ki bu toprakların, yaşadığımız toprakların İslam'la buluşması, yoğrulması, İslami kimliğin inşası ve tekrardan ihyasında bütün bu Bizi biz yapan değerlerimizin bu topraklara aşılanmasında özellikle üç kavramdan bahsedebiliriz. Üç kurucu kavram, üç kurucu hareket. Bunlar Abdalan Rum, Gaziyan Rum ve Baciyani Rum'dur. Bu üç kavram, üç grup bu toprakları içeriden, yani fikirle, edebiyatla, sanatla, ticaretle örnek bir yaşayış biçimi sergilemekle kapılarını İslam'a açmıştır. Bu toprakların kapılarını İslam'a açmıştır. O yüzden nasıl bir hazinenin üzerinde yaşadığımızın farkında olmamız lazım. Yani bu topraklar tarih boyunca en önemli medeniyetlere ev sahipliği yapmış, en canlı ve kanlı savaşların yapıldığı topraklar. Mezopotamya, iki nehir arası, Akdeniz, Karadeniz, Çanakkale ve İstanbul Boğazları, yani muhteşem bir jeopolitik konuma sahibiz. Tarih boyunca bizi nasıl rahat bırakmadıysalar bugün de bırakmıyorlar ve bugünden sonra da bırakmayacaklar. Biz kendimizi, tarihimizi, kültürümüzü henüz keşfedemediğimiz o kültürel mirası, hazinemizi inkar etmediğimiz sürece ve zihinsel olarak işgal edilmediğimiz sürece bu ruhumuzu kaybetmeyeceğiz ve bu toprakları kesinlikle son kanımıza kadar sulamadan terk etmeyeceğiz. Bizim gidecek başka hiçbir yerimiz yok. Bu vesileyle bunları da söylemiş olayım. Kurucu şahsiyetlerimizi, öncü ilim, irfan ve hikmet abidelerimizi unutmayalım. Onlara da selam etmiş olalım.